Fi buyutin, bir takım evler vardır ki ezinallahu, Allah orada izin vermiştir. En turfa'a, isminin yükseltilmesine ve yuzkere fiha ismuhu, isminin zikrolunmasına Allah ne yapmıştır? Orada müsaade etmiştir. Yusebbihu lehu fiha bil guduvi vel asal. Sabah akşam bir takım insanlar ne yapıyorlar? Orada Allah'ı tesbih ediyorlar. Ricalün, öyle erkekler vardır ki, bak bu sade erkek değil ha, adam gibi erkekler vardır. Buraya kadın da girer. La tulhihim, onları engellemez. Ticaretün, hiçbir ticaret ve la bey'un, veya hiçbir alışveriş onları engellemez. Neden? An zikrillahi, Allah'ı zikretmekten engellemez. Yaptığın herhangi bir alışveriş, yaptığın iş seni Allah'tan alıkoymuyor. Allah'a zikre devam edebiliyorsan işte sen o adamsın. Adam gibi adamsın. Bu kadın da olur, bu adam erkek de olur, bu adam fark etmez. Ve kâle Teala inna sakharna'l cibâle ma'ahu yusebbihne bil aşiyyi vel işrâk. Davud Aleyhisselam hakkında bahsederken Mevla Teala Hazretleri inna muhakkak biz sakharna'l cibale, dağlara boyun eğdirdik. Ma'ahu, onunla beraber yusebbihne, tesbih ediyorlar idi. Davud Aleyhisselam zikir yaparken onlar da zikir yapıyor idi Davud Aleyhisselam'la beraber. Bil aşiyyi vel işrak, sabah ve akşam vakitlerinde diyor. Sad suresi on sekiz.